Buna göre aşağıdakilerden hangisi paralel dairelerin özellikleri arasında yer almaz diyor. Her iki kutup noktasında eşit uzunlukta bulunan noktaların birleştirilmesiyle oluşan ve yer küreyi iki eşit parçaya ayırdığı, bölündüğü söylenen çembere biz ne deriz arkadaşlar? Ekvator deriz. Ekvator baktığımız üzere dünyayı iki eşit parçaya ayırdığını söylüyor. Ve biz bu ekvatorun ayırdığı çemberlere, hayali çizgilere ne dermişiz? Paralel adını verirmişiz. Buna göre paralellerin özellikleri arasında hangisi yer almaz demiş bakalım. Ekvatordan uzaklaştıkça paralel dereceleri küçülür. Bakın değerli arkadaşlar, ekvator kaçıncı paralel derecesi? Sıfırdır değil mi? Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı diye doksana doğru gider burada. Bakın paralel derecesi küçülmez. Tam tersine paralel derecesi büyür. O yüzden A seçeneği. Peki diğerlerine bakalım. Paralellerin çevre uzunlukları ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe küçülür. Evet, ekvator en büyük paraleldir. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe paralellerin özellikle baktığımızda uzunlukları küçülür. Doğu batı yönlü olarak çizdikleri varsayılır. Evet, doğrudur. Doğu batı yönlü yatay bir çizgi vardır burada. Doğru. doksan kuzey, doksan güneyde olmak üzere toplam yüz seksen tanedir. Doğru. Ekvator en büyük pe-, paralel çemberidir. Doğrudur arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. Dünya üzerindeki konumları yukarıda verilen üç kentten Y kentinde yerel saat on sekiz kırk olduğu anda X ve Z kentlerinde yerel saat kaçtır demiş. Bakalım. Bize neyi vermiş arkadaşlar burada? Y kentini vermiş. Bakın Y kenti nerede yer alıyor? beş batıda yer alıyor burada. beş batıda saat kaçmış? on sekiz kırkmış. Hemen X kentini şöyle bulabiliriz. Hocam bunlar aynı boylamda mı? Evet. Aynı boylamdaysa yerel saatleri aynıdır. O zaman X'in de yerel saati kaç olması beklenir? on sekiz kırk olması beklenir. Tamam mıdır? Tekrar söylüyorum. Eğer baktığımız zaman şöyle çizdik. Baktığımız zaman şunu söylüyoruz. Aynı boylamdaysa yerel saat aynı. Y ve X merkezi aynı boylamda. O yüzden Y'de on sekiz kırk ise X'te de on sekiz kırk. Peki hocam Z'ye bakacak olursak bunu nasıl hesaplayacağız? Şu şekilde. Bakın beş batı kırk doğuda yer alıyor. Farklıysa topluyorduk. kırk ile beşi topladık. kırk beş ediyor arkadaşlar. kırk beşi dörde çarpmamız lazım. Peki neden hocam dörde çarpıyoruz? Çünkü her bir meridyen arasında dört dakikalık zaman farkı var. Peki kırk beşi dörde çarptığınız zaman kaç ediyor arkadaşlar? kırk beş çarpı dört. Bakıyorum kırk beşi ikiye çarpın doksan ve dört ile çarpın yüz seksen ediyor burada. yüz seksen dakika. Hocam bunu saate çevirelim. altmış, yüz yirmi, yüz seksen. Yani üç saatlik bir fark varmış. O zaman hocam şunu söylüyorum. üç saatlik bir fark varsa Z merkezi daha doğuda mı? Evet. Daha doğudaysa yerel saati daha ileri olması beklenir. Daha doğuda olduğu için topluyorum. on sekiz kırka arkadaşlar üç ekleyin. Kaç olur? yirmi bir kırk olur. Cevabımız A seçeneği olacaktır diyoruz.
Enlem, ekvatorun kuzeyindeki veya güneyindeki herhangi bir noktanın ekvatora olan açısal mesafesidir. Enlemler kuzey ve güney enlemleri olmak üzere ikiye ayrılırlar. Derece, dakika, saniye cinsinden ifade edilirler. Buna göre aşağıdaki verilenlerden hangisiyle enlem arasında bir ilişki kurulamaz demiş. Bakalım. Güneş ışınlarının yere düşme açısı ve sıcaklık dağılışında enlem etkisi vardır. Ekvatora güneş ışınları daha dik açıyla gelir, o yüzden daha sıcaktır. Kutuplara daha eğik açıyla gelir, o yüzden daha soğuktur. Buna biz enlem etkisi deriz. Denizlerdeki tuzluluk oranı etkisi vardır. Ekvatora yakın olan denizler daha sıcak olduğu için buharlaşma daha fazla ve tuzluluk oranı da daha fazladır. Kalıcı kar sınırı, yerleşme ve tarım faaliyetleri üst sınırı, bunu belirleyen en temel faktör zaten enlemdir. Ekvatorda kalıcı kar, yerleşme, tarım üst sınırı daha yukarıdayken kutuplarda daha aşağıdır. Aşağıdadır. Bitki örtüsü çeşitliliği, bunun da enlem arasında bir ilişki var. Nasıl hocam? Ekvator ve çevresi daha sıcak kuşak olduğu için arkadaşlar, mesela ekvatorda geniş yapraklı ağaçları görürüz. Ama kutuplara doğru yaklaştığımızda ormanlarda iğne yapraklı ağaçları görmekteyiz. Bitki örtüsü çeşitliliğinde de etkili ama yeryüzü şekillerinin uzanış doğrultusunda asla enlemin etkisi yoktur. Bu tamamıyla özel konum, diğer bir ifadeyle göreceli konumla ilişkilidir. Enleme ters olan bir durumdur. O yüzden cevabımız E seçeneği. Göre Moskova, Jakarta'ya göre hangi yönde bulunmaktadır? Bize Moskova ve Jakarta'nın coğrafi koordinatları verilmiş. Hocam ilk başta bir, bir boylama bir bakalım. Bakın bir boylamda otuz yedi doğu demiş, yüz altı doğu demiş. Hocam Jakarta daha doğuda yer almaz mı? Evet, daha doğuda. Moskova daha batıda yer alır. Bana neyi soruyor? Bak soruya iyi dikkat et. Moskova Jakarta'ya göre hangi yönde? O zaman Moskova neredeymiş? Daha batıda yer alırmış. O zaman batı diyenleri, bakın batı olmayanları eliyorum. Şöyle güneyde gitti, batı demesi lazımdı bana. İki tane. Hocam kuzey batı mı güney batı mı? Bunu nereden anlayabilirim? Hemen enlemine bakalım. Yani paraleline bakalım. Biri altı güneyde yer alıyor. Biri kırk beş kuzeyde yer alıyor. E zaten bu kuzeyde değil mi? Bakın görüyorsunuz kuzeyde, yani çok daha fazla kuzeyde olduğunu söyleyebilirim. Hem batıda hem de kuzeyde, yani kuzey batıda yer alır. O yüzden cevabımız B seçeneği. İki kent arasında üç saatlik yerel saat farkı varsa aralarında kaç boylam fark bulunmaktadır? Bakın arkadaşlar bu sorularda mutlaka dakikaya çevirmeyi öğrenelim. Hocam üç saat varsa her bir saat kaç dakika? altmış dakika. altmış, yüz yirmi, yüz seksen dakika eder değil mi? yüz seksen dakika. Hocam bunu niye dakikaya çevirdik? Çünkü her iki boylam arasındaki mesafe dört dakika. Buradan yüz sekseni dörde böldüğümüz zaman kaç kalır? kırk beş kalır arkadaşlar. Yani üç saatlik yerel saat farkı bulunan merkezler arasında yaklaşık olarak kırk beş derecelik boylam farkı vardır. O yüzden cevabımız C seçeneği.
on doğu meridyeninde yerel saat on iki iken aynı anda kırk doğu meridyeninde yerel saat kaçtır? Bakın bunları basit bir mantıkla şöyle çizin arkadaşlar. Hocam burası neymiş? on doğu meridyeniymiş. Bakın kırk doğu daha doğuda olduğu için doğuya doğru çiziyorum. Şurası da arkadaşlar neymiş? Baktığımız zaman şöyle kırk doğuymuş diyeceğiz. Burası da kırk doğu. Şimdi on doğu, kırk doğu. on doğuda saat kaçmış? on iki sıfır sıfırmış. Burada saatimiz on iki sıfır sıfır. Şöyle yazamadım ama on iki sıfır sıfır diyeceğiz burada saatimiz. Bana kırk doğuyu soruyor değil mi? Bakın şimdi. on doğu, kırk doğu. Aynıysa çıkar, farklıysa topla. Aynı yarım kürede mi? Evet. O zaman ne yapıyorum? Çıkartıyorum. kırktan onu çıkarttınız otuz. otuzu da dörde çarpacağız. Niye dört hocam? Çünkü meridyen arasında dört dakikalık zaman farkı vardır. otuz çarpı dört yüz yirmi dakika eder. Hocam yüz yirmi dakika kaç saat ediyor? iki saat. O zaman aralarında iki saatlik bir fark mı var? Evet. Bana daha doğuda olanı sorduğu için ne yapmam lazım? Eklemem lazım. on ikiye iki eklediğiniz zaman saatin on dört sıfır sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız B seçeneği. Tablodaki bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım. Tabloda bize neyi vermiş? yirmi bir Aralık'ta beş merkezin dünyadaki çizgisel dönüş hızları ve bu merkezlerin gece gündüz süreleri verilmiştir. Şimdi hocam gece gündüz sürelerine çok iyi bak burada. yirmi bir Aralık'ta gündüz süresi fazlaysa kuzey yarımküre şey güney yar, güney yarımkürede, gece süresi fazlaysa kuzey yarımküre. Tekrar ediyorum, karışmasın aklın. yirmi bir Aralık'ta gece süresi fazlaysa kuzey yarımküre, gündüz süresi fazlaysa güney yarımküre. O zaman hocam bakıyorum bir. Bakın şuradan ikinci merkezi gördüm, üçüncü merkezi gördüm, dördüncü merkezi gördüm ve beşinci merkezi gördüm. Bu merkezler nerede yer alıyor? Güney yarımkürede yer alıyor. Çünkü gündüz süresi daha uzundur. bir. iki. Hocam saat farkına bak. Saat farkı az ise ekvatora, saat farkı fazlaysa kutuplara yakındır. Bakıyorum on iki on iki. Kaç saatlik fark var? sıfır. Yani ekvatora en yakın ya da ekvator üzerindeki yerdir. on üç on. Kaç saatlik saat farkı var? üç saatlik. İşte atıyorum burada kaç saatlik var? beş saatlik. Burada on saatlik saat farkımız var arkadaşlar. Ve buraya baktığımızda ise özellikle on sekiz saatlik bir zaman farkımız, saat farkımız vardır. O zaman kutuplara en yakın yerimiz beş numara, ekvatora en yakın yerimiz bir numara. Bulduk mu bunu? Bulduk. Hadi bakalım soruya. Tablodaki bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Bakalım. üç numaralı merkez ikiye göre ekvatora daha uzaktır. Bakıyorum üç numaralı merkezde beş saatlik fark var. iki numaralı merkezde üç saatlik. O zaman beş numaralı merkez ekvatora daha uzaktır. Doğru. beş numaralı merkez güney kutup noktasına en yakın olandır. Evet zaten söylemiştik. beş numara güney kutup noktasına en yakındır. iki, üç, dört ve beş numaralı merkezler güney yarımkürede. Zaten çizmiştik. iki, üç, dört, beş güney yarımkürededir. bir numaralı merkez ekvator üzerindedir. Evet doğru, bir numara ekvator üzerinde olduğunu söyleyeceğiz.
bir numaralı merkez güneş ışınlarını yıl boyunca üç numaralı merkeze göre daha büyük açıyla alır. Bakın buradaki yıl boyunca ifadesi yanlıştır arkadaşlar. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de güneş ışınları ekvatora dik açıyla doksan derecelik açıyla gelir. Ama yirmi bir Aralık tarihinde Oğlak dönencesine güneş ışınları arkadaşlar baktığımızda dik açıyla gelir. Yani yıl boyunca ifadesi yanlış bir ifadedir. O yüzden cevabımız A seçeneği. Yukarıdaki parçada numaralandırılmış cümlelerden hangisinde yerel saatlerle ilgili yanlış bir bilgi bulunmaktadır? Bakalım. Yerel saat bir yerin kendine özgü saat dilimidir. Doğrudur. Bir noktanın yerel saati bulunan meridyenin güneşin tam karşısında olduğu an, yani saatin on ikiye ayarlanarak tespit edilir. Evet, genelde bu yapılır arkadaşlar yerel saat bulunması için. Bu vakit aynı zamanda güneşin ufuk düzlemi üzerindeki tepe noktasının görüldüğü andır. Kesinlikle öyle arkadaşlar. Biz buna ufuk düzlemi üzerindeki güneşin görünümü deriz. Öğle vaktinden sonra güneş ışınlarının geliş açısı giderek küçülür demiş. Doğrudur arkadaşlar. Baktığımız zaman öğle vakti daha dik açıyla gelirken öğleden sonra küçülür diyoruz. Yerel saat farkının oluşma sebebi dünyanın güneş etrafındaki hareketi değil. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki hareketi olacaktır. O yüzden yanlış bir bilgi. beş numarada güneş etrafı değil, kendi ekseni etrafındaki olması lazım. E cevabımız olacak. Bir yerde gölge boyunun en kısa olduğu anda ulusal saatin on bir yirmi olduğuna göre o yerle bulunduğu ülkede bulunan ortak saatin ayarlandığı merkez arasında kaç derecelik boylam farkı vardır? Bakın, normalde ne olması beklenir? Normalde gölge boyunun en kısa olduğu an on iki sıfır sıfır olması beklenir. Ama burada on bir yirmi ise demek ki burada bizim neyimiz var? Bir kırk dakikalık arkadaşlar bir farkımız var. Yani boylam farkımız var kırk dakikalık. Hocam bu kırk dakikalık boylam farkını nasıl bulacağız? kırkı ne yapıyoruz? dörde bölüyoruz. Çünkü boylam farkını bulabilmek için dört dakikayla hesaplamamız lazım. kırkı dörde böldüğümüz zaman kaç ediyor? on derece ediyor arkadaşlar. Demek ki on derecelik bir farkımız varmış. Cevabımız A seçeneği. kırk doğu boylamı üzerinde bulunan T şehrinde yerel saati yirmi kırk ve günlerden cumartesi iken yerel saati iki yirmi ve günlerden pazar olan C şehrinin boylamı hangi boylam üzerindedir? Bakın değerli arkadaşlar. Yerel saati iki yirmi ve günlerden pazar. Hocam buranın yerel saati daha ileri değil mi? Evet, daha ileri. İlk başta arasındaki bir saat farkını bulmamız lazım. Kaç saatlik fark var? yirmi kırktan yirmi dört sıfır sıfıra bir geri. Kaç saati görürüz burada? üç saat yirmi dakika burada bir fark var. yirmi dört sıfır sıfıra geldim. Sonra iki yirmi daha gitmem gerekiyor. iki saat yirmi dakika daha gitmem gerekiyor. Burada üç saat yirmi dakika vardı. iki saat yirmi dakika da burada. Toplam beş saat kırk dakika ediyor arkadaşlar. Değil mi? Burada da ne yapıyorum? Kaç saat buldum burada? beş saat buldum ve kırk dakika buldum. Bunu da hepsini dakikaya çevirmem lazım arkadaşlar. O zaman buradaki beşi altmışla çarpmam lazım. beş saati altmış dakikayla çarptığım zaman kaç ediyor?
üç yüz dakika eder. Yani toplam üç yüz dakikayı bulduk. E burada bir de kırk dakikamız vardı. Yani biz buna toplam üç yüz kırk dakika ederiz. Peki hocam her bir meridyen arasında kaç dakikalık zaman farkı vardı? dört dakikalık zaman farkı vardı. O zaman ne yapıyoruz biz burada? üç yüz kırk ile gidip dördü böleceğiz arkadaşlar. üç yüz kırk ile dördü böldüğümüz zaman sonucumuz kaç ediyor? seksen beş ediyor. Şimdi seksen beş meridyenlik fark varmış değil mi? Yazamadım ama seksen beş meridyenlik fark var. Hocam burası kırk doğuysa seksen beş daha doğuya gittiğim için kırk ile seksen beşi topluyorum. yüz yirmi beş doğuyu buluyorum. Cevabımız B seçeneği olacaktır. M ve N noktaları tarih değiştirme çizgisinin farklı taraflarında olduğu bilindiğine göre aralarındaki yerel saat farkı ne kadardır demiş. Bakalım. yüz seksen meridyeni tarih değiştirme çizgisi ve hemen yakındaki meridyenler bu meridyen üzerinde bulunan M ve N noktaları verilmiştir. Bakın değerli arkadaşlar, tarih değiştirme çizgisinin bir tarafı bir gün ileridir, bir tarafı bir gün geridir diyeceğiz. Burada farklı olanları görüyoruz burada. Aralarında kaç meridyenlik fark var? Bakın burada bir meridyenlik fark var. Burada da bir meridyenlik fark var. Yani toplam iki meridyenlik fark var diyoruz değil mi? Bu iki meridyenlik farkı dörde çarptığımız zaman kaç ediyor? Çünkü meridyenler arasında dört dakikalık zaman farkı var. Kaç ediyor hocam? sekiz dakika ediyor. Doğru mudur? Doğru. sekiz dakika. E hocam sekiz dakika ediyorsa cevabımız direkt sekiz dakika mı? Hayır. Tarih değiştirme çizgisi yirmi dört saat arkadaşlar. Doğusu yirmi dört saat ileri, batısı yirmi dört saat geridir. Benim bunu bul-, bulabilmem için yirmi dört saatten sekiz dakikayı çıkartmam lazım. yirmi dört saatten sekizi çıkarttığım zaman yirmi üç saat elli iki dakikayı bulurum. Cevabımız E seçeneği. Buna göre gösterilen bölge aşağıdaki verilen saat dilimlerinin hangisi içerisinde yer alır? Bakın saat dilimlerinde ilk başta şunu unutmayın. Eğer artılı saat dilimi varsa doğu yarımkürede, eksili saat dilimi varsa batı yarımkürede. Ve her bir saat dilimi on beş meridyen on beş meridyen ilerler. Mesela şöyle söyleyeyim. Bakın şurası sıfırıncı meridyen olsun, yani başlangıç meridyeni. sıfır ila on beş burası birinci saat dilimidir. on beş ila otuz burası ikinci saat dilimidir. on beş ila otuz. otuz ila kırk beş üçüncü saat dilimidir. O zaman ben buraya bakıyorum. E zaten söyledik burada. Birinci saat dilimi sıfır ila on beşti. Buraya baktığım zaman ikinci saat dilimi özellikle, e, burada ne görüyoruz? İkinci saat dilimini görüyoruz. Hangisi içinde yer alır dediği için cevabımız bir ve ikinci saat dilimi, yani C seçeneği olacaktır.